Şimdi bugün Brüksel'deydiniz, siz de eylemdeydiniz. Hatta orada bir konuşma da yaptınız Avrupa Parlamentosu'nun önünde. Dilerseniz sıcak gelişmelerden, güncelden başlayalım. Orada ne dediniz, hangi mesajları verdiniz?
Temel olarak paylaşmak istediğim, tabii daha çok orada bir araya gelenler en iyi Kürtçeyi ve Türkçeyi bilmiyor olabilirler. Fakat ben yani yabancı dilde, İngilizce ya da başka bir dilde seslenmek de istemedim. Kürtçe'de seslenecek kadar konuşmam söz konusu değil. Türkçe yaptım konuşmamı. Esasen şunu hatırlatmak istedim. Bizim Türkiye'nin devrimci demokratik kamuoyunun gündemine Rojava'nın girişi Kobani'nin DAEŞ istilası tehdidi altında kalmasıyladır. Bu bana benim ne diyelim karşılaştırmalarıma göre, benim vardığım hükümlere göre Türkiye Cumhuriyeti tarihinde Kürtlerin bir birleşik güç oluşturmaya giriştikleri müstesna anlardan biridir ve bu Halkların Demokratik Partisi'nin doğumuna, doğuşuna ebelik etmiş ve son derece önemli bir dinamizm hem kuzeyde Türkiye cephesinde hem batıda Rojava cephesinde Kürtler için son derece önemli bir uyanış anı meydana getirmiştir. Buna Türkiye'nin demokratik ve özgürlükçü kamuoyu da dahildi. Bu tamamen bir Kürdi mevzu olarak kalmadı. Türkiye'nin bütün demokratik güçleri bu DAEŞ karşısındaki muazzam direnişe destek verdiler. Böylelikle bir tarihi ittifak oluştu. Şimdi biz o ittifakı meydana getirmek için yola çıktığımız bu mücadelede hala cezaevlerinde tutsak arkadaşlarımız var. Halkların Demokratik Partisi'nin o dönem Merkez Yürütme Kurulu üyeleri hapisteler. Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ bundan ötürü hüküm giydiler. Benim dosyam burada olduğum için ayrıldı ama orada olsaydım aynı hükümle karşı karşıya kalacaktım. Bu bizim açımızdan öte yandan kendi siyasi sicilimizin de bir parçası. Bu yüzden şimdi dalga tersine döndüğünde Kobani'den başlayarak bütün bir Rojava'ya yayılan devrimin yükselişinde Rojava'ya eşlik edenlerin sadece iyi zamanda değil, kötü zamanda. Şimdi devrim kara deryaların istilası altına girdiğinde, Kendisini ifade ettiği, gerçekleştirdiği toprakların bir bölümünü kaybettiği ve tekrar doğduğu yere, Kobani'ye doğru sıkıştırıldığı zaman da Kürt halkının Rojava devriminin yanında olmalıyız, yanındayız, yanında olmaya devam edeceğiz. Paylaşmak istediğim şey buydu. Kürtler kendilerini belki de şimdi yalnız bırakılmış hissediyorlar. Ancak 2014 6-7 Ekim'inde Türkiye'deki müttefikleri kimdiyse bunun hemen hemen tamamını, asli müttefiklerini hala yanlarında olduğunu bilmeleri gerekirdi. Bu çok iyi bir, bu açıdan bunu ifade etmek için bir fırsat oldu. Kürtler yalnız değildir. Öte yandan bu ittifakları dolayısıyla değil, aynı zamanda şimdi dört parçadaki ruh hali birliği, bu ruh halinde birleşmeleri itibariyle de aslında ne Rojava'da, ne Bakur'da, ne Başur'da, ne Rojhilat'ta o manada Kürtlük manasında da yalnız değiller. Şimdi Kürtlerin hepsinin ilgisi bir noktaya odaklanmış durumda. Bu manada da müstesna bir andayız. Doğrusu bütün bu olumsuz gelişmelere rağmen orada beni dinleyenlerle paylaşmak istediğim en önemli şeylerden birisi, bütün bunlara rağmen Kürtlerin siyasi bir altın çağlarını söylemek isterim. Her şey askeri olarak kötü gidebilir. Her şey uluslararası siyaset bakımından kötü gidebilir. Ama Kürtler vazgeçilmezce kendi öz tarihlerine ve coğrafyalarına yeniden yerleşiyorlar ve burada bir rönesans geçiriyorlar. Bu Kürtlerin tarihi bakımından bir halk olarak ayağa kalkışları ve kendilerini medeni dünyaya tanıtmaları açısından son derece önemli bir aşama. Çünkü bir insanlık düşmanı gücü DAEŞ'i yenerek bu ünvanı kazandılar. Dolayısıyla bu onlar için asli durumdur. Bununla ittifak halindeydi bazı batılı güçler. Çünkü DAEŞ onların da düşmanıydı. Tıpkı İkinci Dünya Savaşı sırasında Sovyetler Birliği'nin de Amerika Birleşik Devletleri'nde, Avrupa'nın da Nazizm karşısında bir araya geldikleri bir an olmuş olması gibi.
DAEŞ karşısında insanlık böyle bir anda bir araya geldi. Ama Kürtler hala o yerdeler. <laughs> Ama DAEŞ artıklarından bir kravatlı hükümet kurmak ve bununla Rojava devrimini ezme konusunda yol verme, ruhsat verme, meşruiyet tanıma bakımından maalesef Türkiye ile birlikte Batı'nın 2014'te Kürt mücadelesinin yanında durduğunu beyan eden güçleri şimdi bize şunu dediler. Bu bir ibret vesikasıdır. Thomas Barrack tıpkı Trump kadar arsız, Trump kadar terbiyesiz, Trump kadar uğursuz birisi olarak şunu dedi. Evet, o zaman başka bir kuvvetimiz yoktu. Mecburduk Kürtlerle çalışmaya. Ama şimdi Jolani var. Bize DAEŞ'le mücadele edeceğini söyledi. O yüzden şimdi artık Rojava'nın, SDG'nin desteğine ihtiyacımız kalmadı. Şimdi aslını isterseniz benim gördüğüm, benim anladığım kadarıyla Jolani hükümeti DAEŞ'le herhangi bir biçimde mücadeleye değil, hapishaneleri SDG'den, Suriye Demokratik Güçlerinden devralarak onları entegre etmeye doğru bir siyasi ve askeri tarz izliyor. Onları cezalandırmayacaktır. Tıpkı Trump'ın bütün dolandırıcıları, hırsızları, pedofilleri affettiği gibi yakında bir DAEŞ affı çıkartıyor olması pekala muhtemeldir. Böylelikle IŞİD sıradan insanlarla aynı seviyeye getirilerek yeniden Suriye toplumunun içine sokulacaktır. Belki Amerika Birleşik Devletleri'nin bu konuda herhangi bir ısrarı olabileceğine dair hiçbir ipucu yok. Bütün bunları hatırlayarak şunu dostlarımızla, Kürt halkıyla, orada hazır bulunanlarla paylaştık. Başında da sonunda da beraberiz. Çünkü bu bir devrimci bir mücadele. Konjonktüre bağlı değil, dünya durumuna bağlı değil. Bunlar bir ilerlemeyi, gerilemeyi etkileyebilir ama bir stratejik ittifak var. Kürtler devrimsiz yapamaz. Devrimsiz demokrasi olmaz. Türkiye devrimcileri de bu ittifak olmadan Türkiye'de bir devrimci ilerleme yaratamayacaklarını biliyorlar. Dolayısıyla biz stratejik olarak aynı yerde durmaya devam ediyoruz. Bunu paylaştık ve bugün de dünyaya bu ışık altında bakıyoruz.
Şimdi tabii Brüksel'de bu eylemin yapılıyor olması belliydi. Yani adresi de belliydi. Avrupa Parlamentosu, uluslararası güçler. Enternasyonalleri soracağım ben size ayrıca. Siz Türkiye Devrimci Hareketi'nden söz ettiniz.
Tamam ama bir de uluslararası boyutu var meseleyi. Bunu da size hatırlatacağım ama Brüksel'de eylem yapıldığı için bunun bir amacı, bir hedefi vardı. Avrupa Parlamentosu'nun önünde bu yapıldı. Bu kötülük Rojava'ya, Rojava devrimine veya Kürtlere, orada yaşayan Ermenilere, Asuri Süryanilere, Hristiyanlara, Alevilere ve Dürzilere, laik ve demokratik devrimci Araplara yapıldığında bunların sorumluluğu vardı. Yani işte Halep'te katliam olduğunda Kürt mahallelerinde Avrupa Birliği'nin üst düzey yöneticileri Şam'daydı. O gün oradaydı. Hatta işte muslukları sonuna kadar açtılar. Dolayısıyla yani Avrupa Birliği ülkelerinin tıpkı Trump gibi buradaki sorumluluğu nedir? Bunu bir yorumlayabilir misiniz?
Bu apaçık. Şimdi Esad rejiminin ne Suriye'nin Arap halkına, ne Alevilere, ne Dürzilere, ne Arap Kürtlere herhangi bir biçimde özgürlük ve refah vaadinde bulunması söz konusu değildi ve herkes bu rejimin yıkılacağını biliyordu, bekliyordu. Fakat burada bu rejimin alternatifi olarak İdlib'de kıstırılmış bulunan ve burada güya Türkiye'nin silahsızlandırılması için Astana formatındaki anlaşmalarda görev aldığı, Rusya ve İran'dan görev aldığı ve bu görevi yerine getirmesinin beklendiği yerde meğer bir hükümet darbesi hazırlanıyormuş. Bunu çok iyi hiçbirimiz göremedik. Sonuçta sanki bir gün ansızın Esad ortadan yok oldu ve birden kentleri birer birer satranç tahtasındaki taşlar gibi kentleri düşürerek az sayıda kuvvetle bu Selefi uluslararası terörist olarak aranan ve o şekilde cezalandırılması için sıra beklenen kişiler sanki bir devrim kuvveti gibi Şam'a girdiler ve bu önce Avrupa Birliği tarafından, daha sonra da diğer ülkeler tarafından tanındı ve Kürtlere başka bir muhatap bırakılmadığı için Kürtler de bu müzakereye, onlarla bir müzakereye devam ettiler. Ama şunu söyleyebiliriz, her seferinde Kürtler onları demokratik taleplerle ve demokratik normlarla test ettiler.
Bu son derece önemli ve bu anayasa bildirgesi ortaya çıktığında Kürtler bu anayasa bildirgesini tanımadıklarını, bunun aslında eski devletin yeni sıfatla yeniden inşası anlamına geldiğini bildirdiklerinde Avrupa ülkeleri ve bu sefer Amerika Birleşik Devletleri de onlara katılmıştı. Bu anayasal çerçeveyi kabul ettiklerini ve bunun kendileri açısından bir meşruiyet beratı olarak kabul edileceğini beyan ederek aslında
Peki. Sayın Kürkçü, bir ricam var sizden. Bir rica. Bir rica sadece.
efendim.
Bir ricam var. Bir küçük virgül atalım, bir Rojava'ya gidelim. Gazeteci arkadaşımız Zana Yıldız orada bir son durumu bize özetlesin. Siz de dinlemiş olun. Kaldığınız yerden devam edeceğiz. Önemli. Ertuğrul Kürkçü halen hattımızdaysa devam edelim kaldığı yerden. Ertuğrul Kürkçü, kusura bakmayın sizi beklettik ama Rojava'dan da takdir edersiniz ki haber almamız gerekiyordu. Çünkü devam eden bir süreç var. Son durum özet olarak böyleydi. Gün içinde yaşananlar, Avrupa Birliği'ni konuşuyorduk. Şimdi DAEŞ çeteleri deyince işte Avrupa'da yaşanan katliamlar da aklımıza geliyor. Dolayısıyla bugün aslında Brüksel'den Avrupa Birliği'ne de, Avrupa Birliği ülkelerine de mesajlar verildi. Ayrıca işte bu karşı karşıya olduğumuz tablo Paris'te 5 Ocak'ta yapılan toplantıda karara bağlandı, medyaya yansındı, ortaya çıkmış durumda. Değerlendirmenizi burada bırakmıştık, bir virgül koymuştuk. Lütfen devam edin.
Özetle diyeceğim şey şu, bu Esad rejiminin devrilmesi ve bunun bir DAEŞ'ten dönüştürülmüş bir Selefi hükümette ikamesi doğrudan kendi kendine olmadı. Bu Amerika Birleşik Devletleri, Rusya'nın zımni onayı ve Avrupa Birliği'nin işbirliği, Türkiye'nin de yakın sahada çalışmasıyla, hatta planlama ve uygulama süreçlerinde de aktif olarak yer almasıyla gerçekleştirildi. Yani her neresinden bakarsak bakalım dört başı mamur bir Made in West, batıda imal edilmiş bir rejimle karşı karşıyayız. Fakat tabii bu Batı'nın aslında Doğu'ya bakışının da son derece çıplak ve çirkin bir örneği.
Doğu için iyi. Bu Fransızca'da öyle bir tabir vardır. Bon pour l'Orient. Yani biz bambaşka şeylere layıkız. Bu da Doğu'ya gider. İşte Suriye'ye bunun gideceği varsayıldı ve kabul edildi. Oysa Suriye'de bir dizi devrim gerçekleşti. Sadece Rojava devrimi değil, aynı zamanda Rojava devriminden etkilenen bir kadın devrimi, bir bütün olarak Suriye'nin kendisinde, Alevi toplumunda bir özerklik talebi ve başat olmayan halkların ortaklığına dair bir arzu, nihayet Dürzilerin bağımsızlık arzusu. Bunların hepsi şimdi bu tekçi, Selefi, bir önceki dönemde işlemiş oldukları insanlık suçları dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler, bütün ve Türkiye tarafından aranan bir kişi şu an rejimin başı ve ilk karşıladığı Almanya heyetinin de Kadın Dışişleri Bakanı'na elini sıkmayarak kendisine yeni normların ne olduğunu gösterdi. Bu göz göre göre yutuldu, kabul edildi. Hep aklıma geliyor bu durum ortaya çıktı, yeniden böyle grafik olarak ortaya çıktıkça. Başka bir zaman başka bir yerde de söylemiş olabilirim. Bir şey için, yani ortak faaliyet gezisi için Kolombiya'ya yaptığımız bir seyahatte orada bir siyah aktivist işte kapitalizmin insan yüzü falan filan gibi palavralara mukabil şöyle bir şey, ne diyelim, özdeyiş ifade etmişti. Eğer kaplan vejeteryan olabilseydi, et yemez olabilseydi kapitalizmde insani olabilirdi. Aynı şeyi bu rejim için de söyleyebiliriz. Selefizm eğer insani olabilseydi kaplan et yemez olabilirdi. Bu imkansız bir ilişki. Maalesef bu imkansız ilişki bir Batı icadı olarak Suriye'nin başına geçirildi ve bu Bir yandan mantıki olarak ve siyasi olarak saçmalık olan ama öte yandan fiili bir darbe ve katliam rejimiyle Kürtler baş başa kalmış oldular. Bu çerçevede bunun buraya varacağı her şeyiyle açıkken, aslında hiçbir güvence almamışken, hiçbir güvence almalarına da imkan yokken Suriye'yi kime emanet edelim? Gene de Türkiye'nin vesayetindeki bir güce emanet edelim diyerek bu HTŞ rejimine emanet edildi. Bunun altında hepsinin rızası var, onayı var ve kaplandan bir vejetaryen çıkartılabileceğine dair bir hokkabazlık bizim karşımızda bir siyasi facia olarak duruyor.
Peki. Son bir şey.
Buradan nasıl geriye dönülebilir? Ben buna çok da ihtimal vermiyorum. Yani bununla idare edilmesi konusunda baskıda bulunulacaktır. Mümkün mertebe bunun görünen yüzünde defoları minimize edilmeye çalışılacaktır ve ortaya çıkan altı kaval üstü şişhane sonuç Kürtler ve liderleri Mazlum Abdi tarafından geçerli ilan edilecek şekilde bunun damgalanması, mühürlenmesi istenecektir. 4 günlük süreden sonra ne olacağını bu nedenle tam olarak öngöremiyoruz ve karşımıza ne çıkacağını, nasıl bir uzlaşmaya Kürt halkının zorunlu bırakılacağını göremiyoruz.
Evet.
Ancak şartlar net olarak konuşmamız gerekir. Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri, bölge ülkeleri, Türkiye Kürtlerin karşısındadır. Kürtlerin müttefikleri bütün ülkelerin aşağıdaki güçleridir. Yani emekçilerdir, insan hakları savunucularıdır.
Şimdi onu soracağım size Ertuğrul Kürkçü. Onu soracağım size son olarak.
Evet.
O da şu. Şimdi Rojava devriminde, Rojava devriminin yapılması ve korunmasında enternasyonellerin, devrimcilerin önemli bir payı ve rolü vardı. Yani gidip orada hayatını verenler de oldu, hayatını kaybedenler de oldu bu devrimde. Tabii uluslararası çevrelere baktığımızda, ülkelere baktığımızda büyük bir dayanışma ortaya çıktı Kobani ile ilgili. Kobani özgürleştiyse, bir önceki saldırıda bertaraf edildiyse enternasyonellerin de payı büyüktü burada. Yeniden Kobani, Rojava, Rojava devrimi, kadın devrimi saldırıyla karşı karşıya. O zaman enternasyonellerin bir gündeminde ne kadar bu mesele var? İkincisi bize düşen görev nedir? Daha fazla devletlerin dışındaki kamuoyunun gündemine bunu taşıyabilmek. Çünkü bu önemli bir yol. Bu konuda sizin önermeleriniz neler olur?
Şimdi şunu söyleyebilirim. Yani burada hani terimi de tam yerli yerinde kullanmak bakımından önceki dönemde de şimdi de henüz teşekkül etmiş dört başı mamur birden çok, pek çok halkı, devletsiz halkı, ulusu, hareket merkezini, inisiyatifi vesaire. Yani özgürlük ve hak için ayağa kalkmış toplulukların ifadesi olan örgütlü bir merkez yok. Ama bir uluslararası dayanışma hareketi Rojava devriminin yanında hep oldu. Kimi yakın, kimi nispeten uzak, kimi fiili, kimi manevi. Sizin de dediğiniz gibi insanlar orada hayatlarını verdi. Sadece Türkiye'liler, sadece bölge halklarından olanlar değil, Amerika Birleşik Devletleri'nden, Uzak Asya ülkelerinden, Avrupa'dan, Afrika'dan gelerek Rojava devrimine can veren ve canlarını veren insanlar vardı. Şimdi bu örneğin maksimize edilmesi lazım. Böyle bir enternasyonalizm ve böyle bir enternasyonalizmin ifadesi olan kurumsal bir yapı sadece Kürtlere lazım değil. Bu bütün devletsiz halklara, iklim krizi altında felakete yürüyen dünyamıza, kapitalizmle bütünleşmiş patriarkanın karşısında ayağa kalkan kadınlara, ezilen topluluklara, herkese lazım. Dolayısıyla şimdi bu konjonktür, bu büyük ihtiyaç anında Kürt halkının da hem desteğine giderek hem onun desteğine alarak Sayın Öcalan'ın İmralı'dan pek çok kez ilk kamuoyuna, hatta ilk heyete seslendiği andan itibaren bir enternasyonal inşası ihtiyacı gündemde. Bu gündemle uğraşıyoruz. Fakat bunun tabii hani zaman ne diyelim pişmesi süreci işte kendi şeyine, ritmine sahip. Ne yazık ki şu gün ortada böyle bir şey yok ama dört başı mamur bir şekilde bunu yürütmek ve ihtiyaca uygun bir yapıyı ortaya çıkartmak için de çaba gösteriyoruz, gösteriyor arkadaşlarımız. Velhasıl Kürtler birçok bakımdan yalnız değildir demiştim. Öte yandan kendilerinin esin kaynağı olduğu bir uluslararası dayanışma ve mücadele örgütüne, bir enternasyonale de itki verdiler. İlk itişi, ilk nefesi vermiş oldular. Bu nefeste canlanan bir uluslararası dayanışma mekanizmamızda yol alacaktır. Ancak dediğim gibi zamanlar her biri için aynı değil. Rojava devriminin yarın son derece güçlü bir dayanışmaya ihtiyacı var. Böyle bir yapının oluşmasının daha uzun zamanlara ihtiyacı var. Ama bunu şimdiden bütün olası bileşenlerin gündemine düştüğünü bilerek en azından bu çerçevede bir aktüel dayanışma mekanizması kurmak da pekala mümkün. Yani sonuçta bunlar protokol meselesi değil, ihtiyaç meseleleri. Bugün ihtiyaç bunu gerektirdiği için bu noktadan yakalanıp pekala bir adım atılabilir. Ancak bu çok daha tafsilatlı, çok daha ayrıntılı bir iş olduğu için istendiği kıvamda bu yapı bugün gündeme müdahil olmayabilir. Ama gündeme müdahil olanlar böyle bir yapının hızlandırılmasına yardımcı olacaklardır. Yani bu açıdan irade var, şartlar Rojava'da gergin ve çatışkılı, dünyanın başka yerlerinde daha belki kolay. Bunların hepsinin bir ortak paydasını belli bir zaman içerisinde alacağımızı düşünüyorum. Yani şu sonuç olarak şudur, her devrim kendi ışınlarını mücadele halindeki dünyaya yayar.
Peki.
En sıradan, en basit hak mücadelesi bile bir enternasyonel etki yaratır. Rojava'daki mücadelenin böyle bir etki yaratmamış olması imkansızdı.
Peki.
Şimdi bundan bir yeni eylem ve örgüt yapısı ortaya çıkartmak, bunun altına elini koyacakları bekliyor. Biz bu beklentiyi organize bir biçimde ve etkili bir biçimde yapmak için çaba göstermeye devam edeceğiz. Ama dediğim gibi böyle bir yapı var ya da yok, Rojava'nın bir uluslararası dayanışmaya ihtiyacı her gün vardı ve kendisi bu ihtiyacı insanlığın aklına getirmekle aslında yapması gereken en önemli şeyi yaptı.
Peki.
Her devrim bunu yapar.
Peki.
Rojava'da bu manada kendi misyonunu yerine getirdi diyebiliriz.
Ertuğrul Kürkçü.